Merhaba sevgili arkadaşlarım, hoş geldiniz Yıldız Burçlar kanalına. Hepinize selamlar olsun. Kasım ayını yapıyorum tabii ki sevgili kardeşlerim. İnşallah dilediğiniz gibi olsun. Negatifleri doğaya bırakalım, pozitiflerin gelmesine. İnşallah beni izleyenin şansını versin dedik. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili Oğlak burçlarım, sizler için yapıyorum. Sağlık, aşk, kariyer dedik. Neyse şansınızı versin. Beni izleyenin Kasım ayını yapıyorum. Sevgili Oğlak burçlarım. Sağlık, aşk, para, kariyer dedik. Sağlık, aşk, kariyer, para. Bunların hepsini de yapmaya çalışıyorum arkadaşlarım. on iki burca da tabii ki sevgili kardeşlerim. Sevgili Oğlak burçlarım, sağlık durumundan bir ayak bölgesi olabilir. Diz problemini verdi. Bel problemi, göz problemi bazılarınızda, bunları test edip ve şifalanacaksınız kardeşlerim. Sevgili kardeşlerim, hayatınız değişiyor tabii ki. Sevgili Oğlak burçlarım, biraz sıkıntılarım var tabii. Bunları yüzleşecek ve bitireceğim. İş yerinde, kariyerinde zirveye tırmanışlarınız çok güzel olacak. Elinize bir mesela milli piyango gibi gelebilir. Aniden bir yüklü bir para gelebilir sevgili Oğlak burçlarım. Ev alabilirsin, taşınabilirsin, mobilya alabilirsin, bir kutlama olabilir. Kalbi boşalanına evlilik, aşk gel tabii ki sizlere de evlilik, evlenebilirsiniz. Mesela hemen hayatınızı değiştirebilirsiniz. Hemen olacak Allah'ın izniyle. Yıllardır evlenmiş, boşanmıştır, yalnız yaşıyordur. Onlara da evlilik geldi, aşk geldi. Tabii ki kendinize bırakıyorum. Ama biraz korkuları var tabii ki evlenmiş, boşanmışlar. Aynısı olur diye korkuyorlar. Mesela negatif var biraz tabii ki bazılarınızda. Ben tabii ki bunu genel olarak bakıyorum. Baktırmak istiyorsanız yaparız tabii ki. Sevgili kardeşlerim, iki yüzlü bir, mesela sen bunu tanıyorsun. İki yüzlü, yani nasıl derler, sizden büyük tabii ki, sizlerden büyük olan bir erkek figüründen. Patronun olabilir, babanız olabilir, mesela kayınpederin olabilir, amcan, dayın olabilir veya da yani yaşça büyük. Bunu iki yüzlü olduğunu göreceğim ve mesela öğreneceğiniz. İki yüzlü sağı gösterip mesela solu vurabilir. Çok kıskanılıyor. Akrabalarınızda da bir tanesi yani dedikodunu devamlı yapıyor. Mesela negatif saçıyor ailenizde. Evli olanların biraz sıkıntıları var tabii ki. Sen bunu tanıyorsun. Size gelip giden bir kadın ama dedikodu mesela negatif saçan biri var. Sen bunu tanıyorsun ama bilmiyor, bilmeyebilirsin. Bunlarla yüzleşebilirsin. Bazılarına sırtınızı döndünüz, mesela arkanızı döndünüz, problemleri bitirdiniz aşağı yukarı ama Yani bazılarını elediniz, bazıları kaldı tabii ki. İnşallah hepinizin de negatifleri doğaya bırakalım, pozitiflerin gelmesine. Biraz para kıt, mesela kıtlık bilinci var, biraz para para geldiği gibi gidiyor mesela bazı yerlere. Ummadığın yere gidiyor bazı konular var. İnşallah şifalanırsın. Son noktaları alalım artık. Son aşk, sağlık, kariyer dedik. Sevgili Oğlak burçlarım. Tahtınıza oturacaksınız, kral ve kraliçe gibi olacaksınız. Evliliği kötü olanlar iyi olabilir. Çok mucizelere açıksınız. Şu aralar mutlu bir haber alabilirsiniz. Yani sevgili Oğlak burçlarım, hayatınız değişiyor tabii ki. Bir daha versin son noktayı veremedi. Sağlık dedik. Sağlığınızdan da yüzleşeceğiniz diz problemi, bel problemi, göz problemleri olanlar şifalanacak Allah'ın izniyle. Sevgili Oğlak burçlarım, tabii ki biraz negatif var. İnşallah pozitife çevirirsiniz sevgili Oğlak burçlarım. Kalbiniz güzel. Kendinize de bakmanız lazım. Çok çalışkan, başarılısınız. Bir de tabii ki sağlığınıza dikkat edin. Sevgili Oğlak burçlarım, devamlı iş, kariyer veya da çalışkansın, başarılısın ama bir de tabii ki kendinize bakmanızı tavsiye ederim. Sağlık durumundan test edebilir. Bir daha versin ağır noktayı veremedi. Erkek evladınızdan güzel bir müjde alabilirsiniz. Sürprizlere çok açıksınız. Ateş grubundan, mesela ateş grubundan erkek evladınızdan güzel bir haber alabilirsiniz. Müjde alabilirsiniz. Yıllardır sınav vermiştir. Sınavı kazanabilir, başarabilir. Yani güzel bir zirveye tırmanış var çünkü. Erkek evladınızdan müjde var, haber var. Yani sürprizlere çok açıksınız. Bir de dileklerin varmış. Yıllardır dilek tuttuğun kabul olmuş. Çok şansın açılmaya başladı. Yani hedeflerinize ayrıca varıyorsunuz. Çok güzel verdi çünkü. Su kenarına giderseniz kendiniz toprak grubu olduğunuz için su kenarına gidin. Dilekleri tutabilirsiniz. Sevgili Oğlak burçlarım, hayatınız değişiyor artık tabii ki. Bir daha versin ağır noktayı veremedi. Son noktalar alalım. Zorlandığın bazı yollar vardı. İş yeri, kariyer olabilir, evlilik olabilir. Evli olanların çok sıkıntıları vardı, problemleri vardı. Yani yıllardır taşıyacak haliniz kalmadı problemleri. Mesela bunları bir anda bırakacaksın, sırtından atacaksın. Sevgili Oğlak burçlarım, hayatın değişecek artık. Erkek kardeşin olabilir, beyinden olabilir, hediye alabilirsin. Sürprizlere çok açıksınız sevgili Oğlak burçlarım. Hoşça kalın, pozitifine kalın sevgili oğlaklarım.